Kastığımız kutuları kıracağız. Kendi çarımızın bankası dolu olduğu için pazar çarımda kıracağım. Kırdıklarımızı bir yere koymak için. O yüzden bakalım. Bunun takı kutularını da kıracağım. Bunlar da ufak da olsa Iron Neck drop'u var arkadaşlar. Bilmeyenler için. 0.01 0.01 ihtimalle de olsa. O yüzden onları da kıracağız bakalım şansımıza. Inventory'yi otomatik start 65 diyeceğiz. O bir yandan kırsın. Bakalım ne atacak şansımıza. Evet, her türlü takıdan alıyoruz şu an. BP, Platinum Ring, Roll. Bebek seviniyor ama şu an biraz boşa seviniyor gibi. Takıları da en son kıracağız arkadaşlar. Sürekli yeni itemler geldiği zaman takılarda şeyler var. Yan materyaller takı kırınca atıyor. O yüzden dolayı takıları çöpe atmıyorum. Yani old takılar bile değerli çünkü yan materyallerinde mamot falan atıyor UTC için vesaire. Önceden de Krowaz materyallerini atıyordu zaten. O yüzden hiçbirini çöpe atmıyoruz. Hepsini bankaya koyuyoruz. Bir şey attı ama ne attı göremedim. Bebek seviniyor. Elemental Nectar ne atacak desene. 100 Elemental Nectar ya. Başka ihtimal yok. <laughs> Bakalım şu anda kırıyor. Bakta kaldı, gösteremiyorum. Bakalım. Bunları dediğim gibi. Bakalım. Evet. Elemental Neck. Ne olurdu yani? Bir tane atsan adam akıllı bir şey. Şöyle bir kaldıralım. Böyle bir şey yok. Ekstrasına bakalım. Kalan 19 taneyi de kırsın bakalım ne atacak. Arka arkaya attı. Birinden biri Iron Neck olma ihtimali var mı? Üçüncüyü attı ama şu bebek işi bozdu ya. O yok, sevinmeyin. Boşa değil.
Evet, sonları elle kıracağım. Bakta kaldı. Kristal neck. Evet, ufak ufak kakaya takılar artık ilenmeye başladı. O yüzden düz takılar çok fazla bir şey kalmadı. Ama şu an herkeste artı 3 düz takı var hemen hemen. Yani herkes dediğim belli başlı oynayanlar da var. Evet. Şu an Super Box'ları da kıralım hemen seriden. Bunlar eski kutular kalmış. Onları hemen Roach 1 attı. Aslında fena değil. Güzel item. Hemen seri seri kıralım bunları. 50 diyelim, direkt kırsın. İşimize yarayanı ayıralım. İşimize yaramayanı sepetleriz. Roach 1 işimize yarar. Önce bir takı var mı ona bakalım. Evet, bir takı yok. O yüzden daha Judy 1 varmış. Sos var. Evet. Bir 50 daha attım. Ben bankaya geçelim. Takıları atalım. Opal 1 var, güzel. Opal 1'i arkaya atalım. Başka bir şey var mı? Yok. Bunları sıradan at gitsin. Bunlara 2 GB harcamaya gerek yok. Gerisi çöp. Güzel 7 item atıyor aslında hepolar. Bunlar iş görür item ama 8'e, 8'den 9'a düzden düzden basmak lazım. Evet, son 26 taneyi de kıralım. Evet. Quick Belt attı. Hemen randomları kırdıralım. Kıralım. Kıralım. Evet. Anlat. Gelelim krovazlara. Bunların içinden 0,1 ihtimalle düşüyor. Onları da hemen 10 10 10 10 kıracağız. Evet. 10 10 kırdık. Bir 10 daha kırdık. Hep cufkiga atıyor. <laughs> Güzel. Evet. Bol bol cufkiga atmaya devam ediyor. Bir 10 10 daha cufkiga attı. Evet. Yani işlerine aslında bir fun point konulabilir de büyük ihtimal ama şu an hepsi aynı anda eşit sayıda artıyor. Görüyorsunuz, hepsini kırdık. 100 taneden 40 40 2 tane küp attı sadece. Yani düşünebiliyorsunuz. Biraz droplar düşük ama küp Bifrost'tan çok fazla attığı için sorun yok.
Evet, kastığımız random box pasları kıracağız şimdi. Bakalım ne atacak inventory'den. 86 tane yapalım, otomatik kırsın. Bakalım. Evet. Birinci Silver Box takı. Super Box Krowaz Weapon artı Gold Box. Şu an Armor Box güzel. Şöyle çekelim bakalım yandan. Şu an iki tane weapon, bir tane armor attı, işe yarar. Evet. Şu an 50-30 tanesini kırdık. 4 gold box var, işe yarar. 2 tane weapon, bir tane armor var. Materyal box'lar da fena değil. Şu an içinden çıkan Nightmare'a para yapıyor. Bakalım şansımıza ne atacak. Daha devam ediyoruz. 36 oldu. Bayağı bir materyal box attı. Gold box'ı da bayağı attı. Son 20 tane kaldı. Aksesuar box. O aksesuar box'lardan bir Iron Neck, Iron Belt düşse tadından yenmez ama biraz zor tabi. Bakalım. Şansımız en son 6 kaldı. 86 tane Random Box Plus'ımız vardı. Evet. Son bir tane kaldı. Onu da ben kırdım. Evet. Ondan da armor attı. 3 armor, 3 weapon atmış. 16 tane ondan. 4 tane normal Krowaz, 6 tane normal armor. Diğerleri 8 tane takı. Takıları ayıralım. Böyle kırmaya. İşe yarar ne var? Dark Vein var. 8'e atılır. Bunlar da basılır evet arkadaşlar. Bunu basarız. Bunu basarız. Bunu basarız. Dark Vein'i 7'ye basarız. Başka da bir şey yok. Büyünüyü alalım yakmalı kitap olarak. Diğerleri çöp. Bakalım 105 tane Weapon'dan drop alabilecek miyiz? Hızlı kırım 102 tane. 102 tane kıralım.
Bakalım neler atacak. Bol bol yan materyal atıyor. Şu an bir tane bal attı. Evet, şu an bir tane gap attı. Taş yani taş. Bakalım içinden 100 taneden 1x alabilecek miyiz en azından. Şu an seri seri kırıyor. Alttan bir yandan yan materyalleri takip ediyorum. Üstümüze düşecek olan bir şey var mı ona bakıyorum. Şu an kumdan atıyor bol bol. 4 tane oldu. Bir tane Nebiros attı. Taş. Ice Wizard. 2 bal bir gap taşı attı. Şu an başka ne atıyor? Bakıyoruz. Evet, 100 tane kutudan büyük ihtimal hiçbir drop alamayacağız. Şu an seri seri kırdırıyor. Aha attı. Bir şey attı ama Sweet Kiss attı herhalde. Evet. <laughs> Hiç ümidim yoktu ama bir tane Sweet Kiss aldık galiba. Evet. Sweet Kiss bilmem aldık. Güzel. Bunu bir de upgrade ederiz. Tamam işte. Tertemiz. Devam edeceğiz kutu kırmaya.